Herkese merhaba. Bu bölümün konusunda takımlarımız kayan bir tane yıldız görüntülemeye çalışacaklar. Görüntülemeyen takım ise elemelere gidecek. Elemelerde kaybeden takımdan bir kişiyi eleyeceğiz. Yorumlara elemesini istediğiniz kişiyi yazacaksınız. Aynı bu şekilde. Ancak aynı kişinin birden fazla yorum yazması yasak. Ve bu bölümde yarışmacının kendi üstlerinden çıkması yasak. Üstlerinin etrafındaki kırmızı çizgiden daha ileri gidemezler. Bu kural çok önemli değil. Aksiyon olsun diye yaptım. O zaman hadi aksiyon bekleyelim. Arkadaşlar bakın, bir kağıt. Hem de yarışma kuralları yazıyor. Verin ben okuyayım. Yıldızın fotosunu çek, kırmızı çizgiden ayrılmak yasak değil bir. Bu ne ya? Dur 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 dur. Yeter. Kavga etmeyin, zaten öyle bir şey değil. Var dışarı çıkan belki yıldızı görürüz. Marshmallow sen de kamerayı al. Tamam.
Hadi dürbün ve kamerayı alın. Birkaç saat sonra yıldız kayacak. Acele etmeliyiz.
Peki sen niye hiçbir şey yapmıyorsun?
Hakikaten ha. Çünkü ben liderim.
Teleskop hazır mı? Hazır. Kamera hazır mı? Hadi çıkalım o zaman. Fişek nerede? En son baktığında uyuyordu. Sen git yıldız kayıyor mu diye bak.
Arkadaşlar, yıldızın fotoğrafını çektim. Yay.
Yay! Aferin takım boşluk. Takımınız güvende. Ben de katılabilir miyim? Lütfen. Benim de fotoğrafım var. Kabul et. Tamam takım slime. Artık güvendesin. Çık. Takım 5 TL güvende. Bir de çektik. O kadar teleskopumuz vardı. Bir zahmet çekelim. Takım hiçlik güvende. Takım 4 elenen takım sizsiniz. Her biriniz teker teker size oy vermemeleri için konuşma yapacaksınız. Hadi başlayın. Lütfen bana oy vermeyin. Dur. <laughs> Ben nereye düştüm ya? Oylamalar şu saatte zorlanıyor. Yorumlarınızı bekliyorum.